Gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın. Ankara'mın kalesi mis gibi.
Karasu'da olmayan yepyeni bir lezzeti getirdiniz. Karasulu lezzet severleri neler bekliyor?
Güzel bir hizmet, güzel bir lezzet, merkezi bir yerdeyiz. Çağdaş ışıklarda insanların özellikle künefe, katmer ve cağın lezzetine, tadına varacağına inanıyorum. Hakikaten insanların yiyebileceği en güzel, en lezzetli, en kaliteli ettir.
Şimdi Karasu'da alışılmış olduğumuz bir kebap lezzeti var. Arkada da şahane bir ekip görüyoruz. Cağ kebabı nedir? Karasu halkı belki de ilk defa cağ kebabının tadına varacak. Diğer kebaplardan farkı nedir Metin Bey?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Cağ kebabı bir kere özel bir yemektir. Her yerde bulunmaz ve her yerde de yenmez. Biz de bu işin içinden geliyoruz. Rahmetli babamdan bize miras kalan bir meslektir.
Cağ kebabı her yerde yenmez dediniz ama çağdaş mevkindeki Erzurum cağ kebabı da yenir. Doğru mu?
Evet doğru. En azından şöyle söyleyeyim. Gelip denemeleri lazım, görmeleri lazım.
Peki kebaptan sonra Karasulu lezzet severleri ne bekliyor?
Tabii ki elbette ki yöresel künefe çeşitimiz var, katmer çeşitlerimiz var, müthiş bir kadayıf dolmamız var. Bu lezzetleri tatmalarını isteriz tabii ki.
Karasu Erzurum Cağ Kebap'ta Karasulu vatandaşların alışık olduğu fakat farklı usullerde hazırlanan alternatif lezzetler de mevcut. Neler sunacağız müşterilerimize?
Şimdi öncelikle çorba çeşidiyle başlıyoruz. Bu kelle paça, ayak paça, damar, tuzlama vesaire yanında ezogelin mercimek çorbamız mevcut. Onun dışında ana yemeğimiz cağ kebap. Alternatif olarak da tavuk şiş, tavuk kanat, ızgara köftemiz var. Onun dışında saç tava çeşitimiz var. Et ve tavuk olarak değişiyor. Ana yemekten sonra da sunabileceğimiz tatlı çeşitlerimiz var. Künefemiz var, katmerimiz var ve bunlar boyut olarak da çeşit olarak da değişebiliyor.
Katmerin ve künefenin boyutu alışık olduğumuz boyutlardan farklı ve en önemli özellik kendiniz hazırlıyorsunuz. Hazır değil. Doğru mu?
Kesinlikle ustamız Gaziantep'ten, peynirimiz Hatay'dan, kadayıfımız yine yöresinden geliyor. Biz burada kendi ellerimizle işliyoruz. Bunu işlerken de özen ve titizlik gösteriyoruz. Buradaki Karasu halkına daha iyi hizmet verebilmek için.
Karasu'da daha önceden böyle bir lezzet tattınız mı?
Hayır, tatmadım. Cağ kebabını ilk defa deniyorum. İlk defa tattım. Çok memnun kaldım. Herkesi tavsiye ederim. Herkesi bekleriz.
Buraya ilk defa mı geliyorsun?
Evet, ilk defa geliyorum. Çok güzel. Etini yedim, tatlılarını yedim. Çok güzel yani. Herkese tavsiye ederim gelmelerini.
Vallahi biz ikimiz de şeker hastasıyız. Ama künefeyi görünce dayanamadık. Biz Karasu Darıçayır'ındanız. Darıçayır mahallesindeniz. Ben daha önce görmüştüm burayı da. Giderken gelirken. Bugün nasip bugünmüş. Bugün inşallah cağ kebap yemeye de geleceğiz.
Biliyorsunuz Hatay'da bunun şeysi kökü, yani fena değil, güzel yani. Güzel, tavsiye edebiliriz. Karasu için güzel.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Sadakallahul azim.
Diyoruz. Hazır mıyız? Kamera tamam mı? Evet. Bismillah. Buyurun efendim. Evet, alkışlıyoruz. Hayırlı olsun. Hocamız da bir dua okusun inşallah.